Nilüfer, belki biraz canını yakacak ama sana bir şey izletmem lazım.
Yine aksiyon filmi mi? Yani severim dedim ama artık bay geldi. Bak biz en iyisi çizgi film izleyelim. Hani böyle şirin canavarlar falan oluyor ya, ben çok seviyorum onları.
Bu pek öyle bir film değil.
Ne o zaman? Ne izleyeceğiz? Burası banka mı? Elif'in ne işi var orada? Ben hiçbir şey anlamadım gerçekten.
Bu görüntüler senin ablanın aslında hiç de senin tanıdığın gibi biri olmadığının kanıtı. Anlatayım. Bak burası Roma. Sevgili ablam burada kara para aklıyor. Ya da mesleğini icra ediyor diyelim.
Elif asla öyle bir şey yapmaz.
Önceleri baban yapıyordu. Şimdi ablan devraldı. Bak tarihe. Bu tam senin kaçırıldığın günler. Ablan sevgilisiyle Roma'da. Kara para aklıyor.
Anne ne oldu? Beni çağırmışsın. Hülya söyledi.
Bana hemen ilk uçağa bir New York bileti al.
Aa, neden?
Nilüfer'in yanına gideceğim. İçim rahat değil.
Bak gördün mü, aklın yolu bir işte. Senin de içine sinmedi değil mi bu burs olayı? Gidip kendi gözlerinle görmek istiyorsun.
Kızlara güvenmek istedim ama annelik içgüdüsü herhalde. Bu işin içinde bir iş var sanki. Nilüfer'i görmeden rahat edemeyeceğim.
İyi. Oldu bil.
Sağ ol.
Hala inanmıyor musun bana? Nilüfer, senin ablan bir kara para kraliçesi.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya?
Dinle.
Dinlemeyeceğim ben seni. Dinlemeyeceğim çünkü sen konuştukça benim canım yanıyor ya. Ya bir öylesin bir böyle. Ondan sonra böyle çok yakınız diyorsun. Sonra benim bütün dünyamı alt üst ediyorsun sen.
Yakınız, hem de çok yakınız Nilüfer.
Amacın ne senin?
Seni korumak. Sen onlar gibi değilsin. Sen ismin gibisin, tertemizsin Nilüfer. Benim için de çok özelsin. Bak bana. Gerçekler can yakar.
Ben seni dinlemek istemiyorum.
Ama izin ver biz kendi gerçeğimizi kendimiz yaratalım. Bizim dışımızdaki her şey de dışında kalsın. Bana güvenebilirsin. Bana sonuna kadar güvenebilirsin. Ben ne baban gibi ölüp gideceğim, ne de ablan gibi seni bir başına bırakacağım.
Ben hep senin yanında olacağım. Hep senin yanında olacağım.